Arkadaşlar ben karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte takipçi abone hilesini göstereceğim arkadaşlar. Ee, sadece takipçi hilesi değil, beğeni ve yorum hilesi de yapabilirsiniz siz kredinizi dönüştürmenize göre. Ee, size e, e, hesabınızın ban yemeden nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, hesabınızın ban yememesini istiyorsanız öncelikle yeni bir Instagram hesabı oluşturun. Mesela ben oluşturdum. Ayaz Ayazoglu Y T kanalımın adına koydum. Ee, bu Instagram hesabını kullanıp kendi ana Instagram hesabıma abone atacağım. Bir şey, e, başına bir şey gelecekse de bu hesabın başına gelecek arkadaşlar ve, ve sizin öbür ana hesabınızda hiçbir şey olmayacak. Zaten iki dakikada mı ne açılıyor yeni bir Instagram hesabı. Ee, ama biraz zaman isteyen bir şey eğer fazla abone istiyorsanız. Mesela ben bir aralar yapmıştım, bin beş yüz iki bin aboneye kadar getirdim. Ama tabii ana hesabım değil, başka bir arkadaşımın. Gayet uzun sürdü arkadaşlar. Günde bir saat iki saat neredeyse giriyordum. Ee, yaklaşık bir hafta öyle yaptım. bin beş yüz abone oldu arkadaşlar. İşte öyle. Sadece Google'da yazacağınız Instagram takipçi hilesi arkadaşlar. Böyle önünüze birçok site çıkıyor. İlk açacağınız o yeni hesapla birlikte bu hesapla bu sitelere giriş yapacaksınız arkadaşlar. Mesela size şimdi göstereyim. Giriş yap diyorsun. Bakın kullanıcı adı hemen. Bizimki neydi? Ayaz Ayazoglu Y T. Şifre neydi? Şifre Şifreyi gösteriyorum arkadaşlar, gizlemeyeceğim. İşte şimdi profilinizi seçin diyor bak. Şuradan seç. Giriş. Şifreyi göstereceğim arkadaşlar. Zaten hesap birkaç güne hatta belki şimdi bile kapanabilir bu siteye girip abone attıktan sonra. Çünkü Instagram hızlı banlıyor. İlkin bir haftalık bir ban veriyor. Mesela bir şeyi beğenemiyorsun, abone olamıyorsun. Abone olamıyorsun diyorum, takip edemiyorsun falan. Öyle. İkincisinde ise hesabını kapatıyor arkadaşım. Şimdi giriş yapıyor. otuz saniye kadar giriş uzun sürebilir. Lütfen bekleyin. otuz saniye kadar sürer yazmış. E biz de bekleyeceğiz arkadaşlar. E, beklerken size bir de şey yapayım. Ben Brawl Stars çekilişleri yapıyorum arkadaşlar. Haberdar olmak için kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Bir de e, Google Play kod çekilişi yaptım arkadaşlar. seksen beş liralık yirmi, yirmi beş, yirmi beş ve on beş T L'lik olmak üzere dört arkadaşımız kazanacak. Hala sürmekte. Onu da kanalımdan bulabilirsiniz. Ayaz bunu yap başlığı altında paylaştım arkadaşlar. otuz saniyede de sanki daha uzun sürdü. İşte arkadaşlar günde böyle beş on siteye gireceksiniz. Kredilerle kendinize abone yollayacaksınız. Olan o öbür hesap olacak. Ana e, bot alacağınız hesaba hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Bakın size demiştim. Sadece takipçi değil, yorum, beğeni, story görüntülenme, video görüntülenme, kaydetme, gönder gibi birçok şey var. Ben şimdi takipçi kazana basacağım arkadaşım. Şurada mesela kullanıcı adım. Bakın yapmışım.
Hayır, o değil, o değil. Şurada bir boşluk olmayacak. E, ben en iyisi baştan yazayım. Bir de arkadaşlar e, şu görmüş olduğunuz hesap benim Instagram, e, Instagram hesabım. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kullanıcıyı bul diyorsun. Bu site gerçekten de uzun sürüyor. Öbür sitelerde öyle değil. on beş saniye falan bekletiyor. Hemen açıyor. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Instagram adresimde görmüş olduğunuz linkte yazı. Oradan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında e, abone olup like atıp beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'da yeniyim. E, desteğinize ihtiyacım var. bin abone, e, şu anki hedefim bin abone arkadaşlar. Olursak çok güzel olur ve bin abonede çok büyük çekilişler yapacağım arkadaşlar. Ve videoya geri dönelim. İşte benim şeyim bu, kullanıcı resmi. Zaten profil resminizden bir işkeninizi görebilirsiniz. Şimdi benim takipçi gönder yüz yazıyor ya arkadaşlar. Öyle olmayacak arkadaşlar. Zaten yüz yazar falan da az gönderiyor. Şimdi takipçi sayısı gönderimi başlat diyoruz. İşte arkadaşlar bakın, sadece takipçi göndermiyorsunuz. Yorum, beğeni, story görüntüleme gibi buradaki birçok seçeneği önünüze sunuyor. Günde işte böyle bir beş on siteye gireceksin arkadaşım. Eğer ellerin şeyse, hızlıysa sadece bir yirmi yirmi beş dakikanı alır. Çünkü yeni hesap falan kuracaksın, öbürü açtın yeni hesap banlanacak, yenisini açacaksın, sonra o da banlanacak falan, o biraz sıkıntı. E, ama böyle e, takipçi kasabilirsin arkadaşım. Bakın görüyor musunuz? Başarılı, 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 başarılı. Şimdi size bunu kanıtlayayım arkadaşım. Çıkış yap diyorum. Çıkış yap. T Ayaz olarak devam et. İnanmayanlar varsa şimdi görecek arkadaşım. Şimdi yap. Bir tane mi? Allah Allah. Bakın takip isteklerine basıyorum. on kişi geldi arkadaşlar. Yok, bu ondan da fazla. Vay anasını. E, bu hileler e, bakın artı on yazıyor da daha fazla. Benim durun şimdi onaylamadan önce ilk bakın. yüz kırk beş takipçim var arkadaşım. E, bunlar kendilerini geliştirmiş arkadaşlar. Öncelerden böyle değildi. Nasıl diyeyim? Önceden on abone, on beş o abone diyorum YouTube'dan dolayı. on on beş kişi gönderdi o kadar. Girmeyeli gayet şey olmuş arkadaşlar, değişmiş. Bayağı abone artık gönderiyor. Eskisi gibi değil. Eğer böyleyse öbür sitelerde e, sadece üç dört siteye girip günde sadece bir yirmi yirmi beş dakikanı harcayıp bir hafta içinde bin abone olabilirsin. E, abone diyorum. bin takipçi kazanabilirsin arkadaşım.
Mesela bir resim mi paylaştın, şu mu paylaştın? Ee, nasıl diyeyim, resimdir, şudur budur paylaştın mı diyelim arkadaşım. Ee, like atma var, beğenme var arkadaşlar. Like diyorum, beğenme işte var. Onu da yapabilirsiniz. Mesela bir bu kadar da beğeni getirebilirsin o fotoğrafını. Mesela şimdi bana kaç abone geldi diyelim, yüz mü? yüz de beğeni kendine getirebilirsin. Kredini ona kullanabilirsin arkadaşım. Az önceki sitenin linkini açıklamaya bırakacağım arkadaşım. Oraya gidip sen de öyle yapabilirsin. Ama ana hesabını kesinlikle kullanma, yoksa banlanır arkadaşım. Ee, şimdi bakalım kaç tane oldu. yüz seksen iki. Bakın hala geliyor. yüz seksen üç. E, yok abi ben hala geldi. Geliyor da geliyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yok abi ben yapamıyorum, edemiyorum, e, uğraşamam falan gibisinden diyenler var. O zaman yapamazsın arkadaşım. Ya para yatırıp abone, e, takipçi satın alacağım ya da benim yaptığım gibi. Günde yirmi yirmi beş dakikanı harcayıp böyle bir hafta devam ettirirsen bin, e, bin takipçi diye, hatta belki iki bin takipçi bile bulabilirsin arkadaşım. E, elinin hızlılığına bağlı tabii o yirmi yirmi beş dakikada dedim. Ve tekrar söylüyorum, sakın ama sakın ana hesabınızı kullanmayın. Yoksa banlanır. Bir de arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum, like atıp abone olursanız sevinirim. Aboneyi geçtim, şey, like'ı geçtim, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tekrar sitemize giriyorum. Bakın. Size e, yorum gönder, takip etmeyi falan diyor ya. Beğeni falan göndereceğim diyeceğim de arkadaşım benim hiçbir gönderim yok. O yüzden de kullanamıyorum şimdilik. Tekrar takipçi göndere basacağım. Bakalım tekrar olacak mı? Kullanıcıyı bul diyorum. T yazı. Kullanıcıyı bul. Arkadaşım sadece bu site yok. Bunun gibi birçok site var. Onlara girip hepsinden böyle ayrı ayrı yapabilirsin. Mesela bak, takipçi gönder elli yediye düştü. Bu sıfıra düştüğünde öbür, e, öbür bir siteye geçip orada da böyle kendine takipçi atabilirsin. Zaten e, Google'da bunun gibi birçok site var arkadaşım. Her birinden gidip kendine takipçi göndersen bir günde e, nasıl diyeyim, senin şeyine kalmış. Mesela ben bir araya girmiştim, bir günde iki yüz on beş takipçi mi iki yüz on altı takipçi getirmiştim. Ee, siz de öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben ana hesabımı kullandığım için o hesabım banlandı gitti. Ben de dedim e, ben bu banlanmayı falan nasıl şey yapabilirim? Aklıma böyle müthiş bir çözüm geldi arkadaşım. Yeni bir hesap açıp onun üzerinden atabileceğim. Ben de öyle yaptım arkadaşım. Size e, bu şeyi paylaşmış oldum. E, bunun için artık bana bir abone olup like atarsın. Bir de burada görmüş olduğunuz gibi T Ayaz, oradan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar Instagram'dan. Lütfen abone ol. O kadar uğraşıyorum. Pek de bir şey değil yani. Olacağım bir abone.
Uzun sürmesinin sebebi ben iki üç defa kullanıcıyı bul dedim arkadaşım. İkide bir yenilenip durdu. Followers, takipçi. Bunun gibi birçok işte takipçi hilesi şu bu. Benimki kanıtlı arkadaşım. Gördün az önce. Kanalını gö- gösterdim size, önünüzde yaptım arkadaşım. bin abone olur. bin abone ben ne diyorum ya? Ee, abone ol, like at. Bir de aranızdan birini seçeceğim arkadaşlar. Hashtag katılıyorum yazmanız yeter yoruma. Aranızdan birini seçip yüz abone göndereceğim. Ee, bazıları var yapamıyorum abi, edemiyorum, bende olmuyor falan diyor da. İşte siz sadece hashtag katılıyorum yazarsanız yeterli olur. Aranızdan birini seçip tam tamına yüz abone göndereceğim. Bu site herhalde şu oldu, ne oldu lan? Bir gireyim tekrar Instagram'a. Yine. Geliyor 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 arkadaşlar. Herhalde bir kere de ol, e, yapıyorsun. Abla sen sen de mi Instagram'a düştün yenge? Hatta ne ne? Sen kaç yaşındasın? Son Joshua. İsmi ne kadar değişikti. Şimdi bakalım kaç takipçi olduk. yüz seksen sekiz takipçi. İşte arkadaşlar böyle. Hile bu kadar. Ee, videonun genel olarak böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için like atıp abone olursanız sevinirim. Like'ı geçtim, abone olun arkadaşlar. Gerçekten de aboneye ihtiyacım var. Bir de Google Play kod çekilişi yapıyorum. Bulabilirsiniz arkadaşlar kanalımdan. Ona katılmak için like atıp abone olman yeterlidir. Onun dışında bir şey yok arkadaşlar, bu kadar. Bir dahakine de YouTube, YouTube'da abone kasma hilesi göstereceğim arkadaşlar. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.